Ben ilk üye Ülkü Ocaklarındaydım.
PKK lideri Abdullah ÖCALAN ülkücü çıktı. İddia bize değil, Abdullah Öcalan'a ait.
Daha sonrakiler çok kötüdür. Çok kötü. Ben Erbakan'ı dinledim 30 yıl önce.
ÖCALAN bu iddiayı 1999 yılındaki sorgusu sırasında gündeme getiriyor. İşçi Partisi Merkez Karar Kurulu üyesi Emekli Albay Hasan Atilla Uğur'un sorguladığı ÖCALAN, PKK'yı kurmadan önce Ülkü Ocaklarına kayıt yaptırdığını savunuyor.
Ben Ülkü Ocaklarına gittim o zaman. Ben ilk üye Ülkü Ocaklarındaydım.
Öcalan'ın bu iddiası üzerine Albay Uğur şaşırıyor.
Yok canım.
<laughs> Ankara'da.
Ne işin var
Ben Komünizmle Mücadele Derneği'nin Refik Korkut, biliyorsun ilk Komünizmle Mücadele Derneği Başkanı'dır. Sayın Evren'le gelip dinlediği o şeylerde önce onları dinliyordum ben Ankara'da.
ÖCALAN daha sonraları devrimci olduğunu söylüyor. Devrimci olması da oldukça ilginç.
Daha sonra da
devrimci oldun yani.
İmam Ekrem'in cenaze törenine bizim okulun önünden geçtiğinde ben ülke kadınlarla cenaze törenine girdikten sonra İmam Ekrem Diyanet Başkanıydı. O törene katıldıktan sonra solculuğa başladım. Daha önce benim şeyim böyledir yani.
Albay Uğur, yani Türk milliyetçisiydin diye soruyor.
Daha önce Türk milliyetçisiydin yani.
ÖCALAN, kayıtlı üyeliği olduğunu da iddia ediyor.
Hem Ülkü Ocakları hem Komünizmle Mücadele Derneği'nin seminerine
Ondan sonra bir numaralı komünist oldun, değil mi?
Şimdi kimse onu bilmez. <laughs> Üyelik şeyi bile var mı?
Evet, Evet.
Ülkü Ocağı'nda.